Süt kardeş olduklarını bilmeden evlenen, daha sonra çocukları da olan bir çift bunu sonra öğrendiğinde ne yapmalıdır? Nisa suresi yirmi üçüncü ayetteki ancak geçen geçmiştir ifadesi bu çiftleri de kapsar mı?
Şimdi Nisa suresi yirmi üçüncü ayetteki geçen geçmiştir ifadesi süt kardeşlikle ilgili değil. Allahü Teala orada diyor ki açıkça Estağfirullah, hurrimet aleykum ummahatukum, anneleriniz size haram kılınmıştır. Ve benatukum, kızlarınız, ve ahavatikum, bunlar sayıyor, sayıyor, sayıyor. Ondan sonra e, şöyle de şu şeyler saydıktan sonra da şunu söylüyor. Ve en tecme'u beynel uhteyni. İki kızı bir arada, yani iki kız kardeşi bir nikahta birleştirmeniz de size haram kılınmıştır. İlla ma kad selef. Daha önce geçmiş olan hariç. Buradaki istisna nedir? İki kız kardeşi bir nikahta bulundurmadan istisnadır. Yoksa yukarıdaki haramlardan değil. Dolayısıyla yani geçen geçmiştir ifadesi e, şeyi kapsamaz. Yani e, süt kardeşlerin evlenme yasağını kapsamaz.
Yani.
Yani bu insanlar bilmeden evlenmişler, çoluk çocuğu da olmuşsa burada onlar için herhangi bir günah yoktur. Çünkü Allahü Teala hiç kimseyi bilmediği şeyden sorumlu tutmaz. İşte Bakara son ayette ne diyor Allah? La yükellifullahu nefsen illa vusaha. Allah'ın hiç kimseyi gücünün dışında bir şeyle sorumlu tutmaz. Bilmediği şeyi yap, yapmaması diye bir şey yok. Bilemiyor ki. Ama gerçeği görüp öğrendikten sonra yaparlarsa şeydir. Dolayısıyla bunlar e, süt kardeşi oldukları olduklarını anladığı günden itibaren ayrılmak zorundadırlar. Ayrılırlar artık, ondan sonra o e, bir başkasıyla evlenir, bu başkasıyla evlenir ve hayatlarını o şekilde devam ettirirler.